Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kayınvalidenin görevleri nelerdir bu hususu arz etmek istiyorum. Kayınvalidenin gelin eve geldikten sonra vazifesi bitmiş değildir. Asıl vazifesi bundan sonradır. Her evin yaşayış tarzı olduğu gibi insanların da ahlaki durumları başka başkadır. İşte her yeni gelin geldiği evin yabancı, garip bir kuşu gibi olduğundan geldiği yerin ahlak ve yaşayış durumlarını bilemez. Alışıp öğreninceye kadar yabancılık çekerek hizmette ufak tefek kusur ve hatası eksik olmaz. Bu kusur ve hatasından dolayı da utanır, sıkılır ve korkar. Bu durumda kayınvalide basiretli, sabır ve yumuşaklıkla, güler yüz ve tatlı dille, kızım, yavrum tabiriyle sıcak bir alaka ve yakınlıkla hatalarını düzeltir ve bilmediği şeyleri öğreterek alıştırır. Beğendiği işlerinde taltif ederek onu sevindirir. Yemesinde, giymesinde uygun olanı emreder. Anne baba ve yakın akrabalarını sık sık ziyarete götürür veya kocasıyla gitmesini ister. Kendi ilk gelinlik günlerini hatırlayarak ona göre davranır. Böyle davranış karşısında hizmet ve hürmet artar. Bunun aksi davranışlarda felaket artarak büyür. Gelinin ufak tefek işlerini, kusurlarını düzeltmeye çalışmayıp titizlenir, sinirlenir, kızar, darılır, yaptığı işi beğenmez, hakir görür, beceriksiz olduğunu söyler, annesinin hiçbir şey öğretmediğini başına kakar, çok zaman oğluna şikayette bulunur. Erkek de bu davranış karşısında tecrübesiz ise sert muamelede bulunur, tatsızlık, geçimsizlik yaşanmaya başlanır. Genç, tecrübesiz, alıngan gelin ise gerek kayınvalidenin ve gerekse kocasının bu tutumlarına karşı morali bozulur, maneviyatı yıkılır, kalbi kırılır ve kayınvalidesine ve kocasına karşı gönlünde bir tiksinme yer alır. Gelin aldığı aile terbiyesinden dolayı sabır göstererek anne ve babasına bu durumu haberdar etmez, içine atar. Eğer tahammül etmez, karşı gelerek, sabır göstermeyerek anne ve babasına durumu bildirirse eşler ve aileler arasında geçimsizlik başlar. Kayınvalide geline güzel muamele ettiği halde gelin kibir ve gururlu, cahil ve kaba hareketli, inatkar olur. Kayınvalidesine ve aile büyüklerine itaat etmez. Aksine hareketle ailede huzursuzluklar başlar. Hem suçlu hem güçlü olarak kocasına da şikayette bulunursa kocası da istemeyerek annesinin kalbini kırabilir. Günümüzde bu tür davranışlarda anne babasına çok sert muamelede bulunan erkekler vardır. Onun için her ailede kız ve erkeğe sabırla hareket etmeyi, tetkik etmeyi, aile hukuku, anne baba hakları öğretilmelidir. Çünkü göreceği yardım ve iyilikler sevgi azaldığında o da azalır. İyilik yapana iyilik yapmak kolaydır. Kötülük yapana iyilik yapmak fazilettir, erdemdir. Sevmeyebilirsiniz, sevmiyorsunuzdur ama saymak zorundasınız, tercihinizi kullanın.